Hepinize merhaba arkadaşlar. beş ay, beş aydan sonra görüşürüz dedim.
Beş mi aydan sonra görüşürüz.
Sonra yeni video yapıyorum işte. Lafı koydum çekiyoruz yine. Tekrardan ama bu sefer farklı bir şey yapacağız. Ben iki kişiye soracağım. Evet, bu sefer iki kişi yanımda en fazla izlenen kişiler var. Biri Utku. Kendisinin videosu iki yüz elli izlendi diye onu aldım. Bir de Ömer Reis var. Zaten olmazsa olmaz.
Evet, ben olmazsam olmaz.
Video çekiyor.
Aha!
Ne?
Aksol. Aksol. Yakın zaman ben video atmayı düşünüyorum ama düşünmüyorum da. Ö- öyle bir şu anda çok garip düşünceler içindeyim.
Evet. Çocuk çocuk gece diyor ki abi ben video çekmem, ben YouTuber'lığı unuttum diyor. Sabah abi ya soru çektim, video atmazsam ne olacak diyor.
Oğlum rüyama giriyor lan Aksol. Rüyamda bakın onu gördüm. Rüyamda Aksol'u rüya rüyamda Aksol'u video atıyordum abi.
Ya altı ay video atmıyorum. Değildi bu arada.
Utku ses var. Utku öldü abi. Daha demin dipnota yazdım.
Utku. Tamam. Evet, ikinize de aynı soruyu soruyorum, tamam mı?
Tamamdır abi.
Şimdi e, yaşlarınız ve boyunuz kaç?
Benim boyum bir, ya ben en son geçen sene boyumu ölçmüştüm. bir elli falan, bir elli beş. Yaşım da on üç inşallah. Bu sene herhalde bu sene herhalde on üçe gireceğiz.
Ha, on iki.
Yani on iki diyebilirim.
Tamam.
on iki diyebilirim. on iki diyebilirim.
Benim boyum benim
Ama on iki buçuk.
on iki.
boyum bir altmış.
Bir altmış.
bir mi atmış?
Tamam.
Oha. Sen ne, ne ara o kadar utandın?
Ee, yaşım on ikiye girmedim. Gireceğim.
Daha demin herhalde boyunu ölçtüm.
<laughs>
Hmm.
Tamam, on ikiye girmedim ben.
Ya az kaldı.
Tamam, az
beş
on ikiye nasıl girmezsin?
kaldı.
ay altı ay.
Kaç yılında doğdun ya?
Tamam beyler, zorlamaya başlıyorum o zaman.
Biz nasıl bebeleriz?
Ya sen zorlarsan merak ederim.
Tamam, zorlamaya başlıyorum. İkisine de soruyorum. Önce Ömer cevaplıyor, sonra Utku cevaplayacak. En ama en utanç verici anınız.
En ama en utanç verici anım.
En ama en utanç.
Ben ee, dördüncü sınıfta e, ya bunu büyük ihtimalle bunu sana da anlatmamıştım. İlk defa <laughs> şeyde söyleyeceğim.
Dördüncü sınıf. Allah Allah.
Dördüncü sınıfta kanka, dördüncü sınıfta ee, Kübra diye bir kız vardı kanka. Sürekli ona böyle notlar
Vay.
Aa,
notlar yazıyordum abi.
Oo!
Notlar yazıyordum abi. Ondan sonra dolabına atıyordum.
aa.
Oo!
Sonra kız alıp ona bakıyordu, sonra dolabına tekrar geri atıyordu falan. Ya da yırtıyordu, atıyordu çöpe. Çok özenmiştim.
Dolabınız mı vardı?
Evet, e, çantalarımızı koyduğumuz dolabımız vardı da.
Vay zengin.
Bizim de vardı.
Bizimkiler minnacıktı.
Öyle bir anım vardı.
<laughs> Sadece birkaç tane kitap sığıyordu bizimkilere.
Bizimki de bizimki de böyle e, böyle Türkçe kitabı falan koyuyorduk. Önemli kitapları koyuyorduk. Diğerlerinin çantamızda kalıyordu.
Tamam. Sakin.
<clears throat> Sıra bende hocam.
Utku sıra sende.
Pardon, önemli kitapları çantamıza koyuyorduk. Diğer e, hayat bilgisi gibi kitaplarımızı, yani sosyal bilgiler gibi kitaplarımızı dolaba
Ee,
Oğlum utanç verici bir şey değil ki.
koyuyorduk.
aynen abi.
Utanç verici abi. Ben utandım şu an anlatırken bile.
Abi ne yapmış? Not falan bırakmış abi.
Ya abi altına sıçtın sen bir kere.
Altıma, altıma yapmadım ki ben hiç. Aa, evet yaptım. İlkokulda dördü, iki, dördü dördü lan. Birinci sınıfta falan.
Ha ben ben varım.
Evet sen vardın abi. Oğlum sen baştan beri vardın.
Ve
Ben üçten beri varım.
Ben anasını...
Dörtte yok. Okul sınıflarımızı ayırdılar. Neyse Utku'ya soruyorum.
Ha.
Çok uzatıyorsun Ömer ya.
Çok özür dilerim.
benim böyle e, ben bire veya ikiye giderken abi şey olmuştu. E, altıma işemiştim. E, e, tuvaletler acayip pisti. Çamur falan da abi. Ayak izi falan vardı. Ben de hocaya gitmiştim yanına. Hocam işte düğmeyi açamıyorum. Hocaya söylemiştim. Hocam düğmemi açamıyorum falan. <clears throat> İşte sonra e, düğmeme hoca açmıştı. Sonra tuvaletin önüne gitmiştim. Hiçbir şey yapamadan geri dönmüştüm. Altıma işemiştim. Sonra hoca annemi ar ay, babamı aramıştı.
Kanka ben bir şey anlamıyorum ama. <laughs>
Ben anladım.
<laughs>
Diyor ki
Anladım.
Abi.
okulda çok tuvaletim gelmişti. E, düğmemi açamıyordum. Hocaya gidip açtırttım. Ama tuvaletimi yapmadan geri döndüm ve sınıfta altıma işedim. Annesi de gelip ona pantolon getirmiş.
Bre.
Hayır babam. Ve e, tuvalet çok pis olduğu için gitmiştim.
Bunu herkes yapar.
Tamam, tamam Utku, tamam sus.
Bu arada e, LosftK sunucusu, sunucusuna ve
Tamam.
Evet.
Aksol, Aksol'e katılmayı unutmayın.
Ben her şeyin linkini koyuyorum.
Aksolistan.
Bu kardeşlere abone olun.
Aksolistan. Kardeş kanallar, bunu karıştırma it. <laughs>
Tamam, lan, hoş kanalındasın ha, dikkat et.
Özür dilerim abi.
Tamam. Sevgilin var mı? Yok da biliyorum.
Sevgilim sevgi yani, yani bu tarz soruları sorma yani, biliyorsunuz var tabii ki de üç beş tane var da diğerlerini çok takmıyorum. <laughs> Aks Aksol olunca böyle oluyor işte insan.
Ne?
<laughs> Abi
Ha, at yalanı.
<laughs>
söyleme.
Ya şey diyordun, sevgiline ıy falan yapan çocuk şimdi beş üç beş tane sevgilim var.
beş tane yedi tane falan var da hepsine böyle çok ilgilenemiyorum biliyorsunuz tabii.
Ha.
Aksol olunca böyle oluyor.
İt.
Siz de büyüyünce siz de büyüyünce Aksol olunca böyle olur.
Utku'ya soralım. Tamam Utku. Namussuz olma sen de bunun gibi yedi sekiz tane.
Soruyorum. E, e, benim
<laughs> Hepsiyle ayrı ayrı görüşemiyorum yani o derece.
e, benim e, yok yani. Yok yani olmuyor. Hep kaybolduk yani.
Hep kanka olduk diyorsun değil mi?
Hep kaybolduk.
Hep benim de öyle.
Burada size yapıyorum yok.
Ben, e, Ömer oraya bir patarsın. Hep bizde öyle.
Evet tabii yani tabii doğruyu
Hepsi bizle goy goycuyuz diye kanka olur.
tabii yani şaka bir yana benim gerçekten sevgilim yok bu arada.
Biri de gelip bakmaz.
Aga be.
Hepsini buraya yazıyorum onların.
Aa! <laughs> Seni.
Evet abi hadi.
Evet.
Öldük mü?
Başlamıyoruz. Soru sormayacak mısın çocuk? Beni delirteceğim mi?
Soracağım. Soracağım. Şimdi bu soruyu bana eski, eskiden Ömer sormuştu. Bir arkadaş kendi on parmağının kesilmesi mi arkadaşlarım bir tane parmağı kesilmesi mi? On arkadaş.
Oha! <laughs> On arkadaşımın bir parmağı kes. Kendi par o, o arkadaşlarım on parmağını kesilmez.
Cani.
<laughs> Johnny.
Aralarında ben de varım.
Ha. Evet tamam, bana ne? <laughs>
<laughs> Utku abi.
Ee, ben abicim kendi parmaklarımın kesilmesini istemem.
Adam gibi adam be.
Utku mikrofonu yakınlaş.
Arkadaşlarım parmaklarının kesilmemesini istiyor be. Adamsın.
Hayır, arkadaşlarımın parmaklarının kesilmesini istedim.
<laughs>
<laughs>
Abi buradaki herkes kötü kalpli ya.
<laughs> Herkes neden
Abi bak şimdi daha adaletli. Benim on parmağımı kesersem onların birer parmağını kestiği zaman sonuçta onların parmakları kalacak. Yani ee,
Aslında benim son böyle bir tane parmağım var ya, küçük parmak. Onu kestiğini sorun olmaz. Ben onu kullanmıyorum.
Abi onu kullanmıyoruz ki.
hayır abi ben onu, ben onu keserim. Ay kesmem bu arada. Çünkü orada ona onu kesersem shift'e basamam Minecraft'ta.
Aa evet lan, doğru. Dur bekle.
<laughs>
<laughs> Vazgeçtim. <laughs>
Evet. Bence sol, sağ, ay, sağ elindeki bunu kesersen yaparsın ama sol elindekini onu kesmeye gerek yok.
C S G O oynayamam abi, böyle olmaz. C S G O oynayamam.
Sağ eldekini
Oğlum kara kor, karambiti de kesemem. Yo oğlum ben bir dakika, aynen bunu kesersem sorun yok. Ben bunu kullanmıyorum.
Aynen. Tamam. Sağ eldeki serçe parmağı ben keserim. Gerek yok.
Kamera açabilsem ben de kamera açacağım ama kamera açamıyorum. Şu anda kullandığım program kamera açmama izin vermiyor. Belki sonraki videolarda kamera açarım.
Tamam. Herkes ben
Özür dilerim. Hadi diğer soruyu sor lan.
en sevmediğiniz YouTuber.
Sen. <laughs> Kızdırdın beni. <laughs> Şaka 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 şaka. Ee,
Kardeşim diyorum.
ya abi.
Puh. Puh.
Ya hayır, şaka yapıyorum, şaka şaka.
Ya.
Ee, en sevmediğim YouTuber mı? En sevmediğim YouTuber diye bir şey yok ki benim abi.
Ya vardır vardır.
Hmm. Berrenköy diye bir kanal var, onu hiç sevmiyorum. <laughs> Bulut anladı abi. Bulut anlayan anladı. <laughs> Bulut anladı.
Bu videoyu Instagram'da.
Bulut anladı. E, e?
Ne? İşte.
Berrenköy diye bir kanal var, onu hiç sevmiyorum şimdi. Evet, inşallah bu videoyu izlemez.
Yarayınca evet.
Yoksa işte işte ya ah, hayır yapma ne olur ne olur.
Atacağım.
<laughs>
Tamam tamam. Utku sen?
Devam et.
Ömer, e, benim en sevdiğim kanal e,
Boyu çok uzun zaten.
Bir tane şey var abi. Kanal var ya, adı neydi? Kutuyu açmıyor Brawl Stars kutusunu falan. Sinirim bozuluyor.
Brawl Stars'ta kutuyu beş yıldır açan adam.
Aynen abi. Acayip sinirim bozuluyor abi. Hiç sevmiyorum.
Sezon güncellemesi geldi, hala kutuyu açmadı abi.
Aynen.
<laughs>
Abi o, o bu arada yalan.
Adam döngüye soktu bizi.
E, e, önceden kayıt almış, onu açmıştır bile yani.
Evet.
Allah Allah. O zaman e, iki, o zaman diğer soruya geçelim.
Ne? En sevdiğiniz Twitch yayıncısı.
Twitch ya şey e, ama ben bir sürü Twitch yayıncısı seviyorum ya. Çok zor bir soru.
En sevdiğin.
En sevdiğim ha en sevdiğim dersen kanalın ismi neydi kanka? <laughs> Unuttum ya.
Bu video burada bitmiştir.
<laughs> Şaka şaka ne vuruyorsun? <laughs> Çaralım çaralım çaralım. Şimdi profilinden bak.
Artık öldüm kardeşim.
Hayır.
Bu videoya artık Ömer gelmiyor. Kendisi e, kafası gidecek.
Yapmayın yapmayın. Dur tamam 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 ne olursun ne olursun. Ölmek istemiyorum. Daha çok genç.
Öldün kanka.
Geçmiş olsun. Neyse dur tamam. Videonun, son, videonun sonunda öleceğim.
Ömer, seninki ne?
Çaralov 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 çaralov. Ah çaralov.
Hayır Utku, sen öldün artık. Öleceksin.
Evet, öldüm.
Utku çabuk.
Ee, ben abi en sevdiğim Çaralov tabii ki, mükemmel yayınlarıyla.
Yalaka.
For, çok iyi bir YouTube yayıncısı. Yalaka mı?
Evet.
Hayır hayır.
Hayır, yazma oraya.
Olmaz böyle şey ya. Hiçbir şey beğendiremiyoruz çocuğa ya.
Ama o zaman sen değilsin.
Hiçbir şey beğendiremiyoruz.
O zaman eğer yalak olduğumuz
E artık kurtuluşunuz yok. Artık videodan sonra sizin helvanızı yemeye giderim.
<laughs>
Hadi. Bu video burada bitiyor. Like atmazsanız da.
Bitirmeyin daha video on dakika bile, tam olarak on bir dakika bile olmadı.
Video burada bitti. Görüşürüz. Öldünüz beyler.
Hayır ya, hayır.
öyle bazı kanallar e, bazı kanallar e, like ve abone olmayı diyenler.
<clears throat> Durun daha birkaç tane daha soru sor, ben çok eğleniyordum.
Ben like ve abone isterseniz olun diye. <laughs> Tepkinize bağlı beyler. Neyse görüşürüz. Arkadaşlarımı da öldürdüm bu videoda.
Aynen. Ben öyle diyorum.
Videoda gelmez altı ay boyunca görüşürüz. altı ay sonra.
Kaydı kim durduracak şimdi?
Ömer.
Durdurmuyorum lan. Durdur. <laughs> Durdurmuyorum ulan kaydı. Ne oldu lan? Hadi bakalım, hadi bakalım.
<laughs> Hayır, döngüye girdik.
Aa, durdurmuyorum ulan kaydı. Adam olun lan.
Ömer, nasıl ölmek istersin?
İsmimi sil lan. E, beni öldürürsen kaydı hiç durmaz ki.
Onu da ayarlayabiliyoruz.
Hadi lan.
Evet. Videonun kaydını durdururken kafanı patlamasını ayarlayayım mı? Hadi durdur kaydı. altı ay sonra görüşürüz.
Durdurmayacağım. Durdurmayacağım.
Ya Ömer. Oğlum. Montaj sana giriyor, bana girmiyor.
Ya.